Emine Hanım merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Size hoş geldiniz misafirimiz olduğunuz için.
Nasıl bir yer, kaç kısımdan oluşuyor?
Burası üç kısımdan oluşuyor. Bir hayvanlarımız var, bostanımız var ve kahvaltı ağırlıklı. Akşam yemeğimiz de var.
Hı hı. Kahvaltıda neler var?
Kahvaltıda kendi yaptığımız ürünler 8-10 çeşit reçelimiz var.
Hı hı.
8-10 çeşit peynir çeşitlerimiz var. Tereyağımız, bal kaymağımız, domatesimiz ve salatalığımız, biberimiz kendi ürünümüzdür.
Hı hı.
Reçellerimiz kendimiz yapıyoruz.
Güzel. Kim geliyor daha çok? Niye geliyorlar?
Hem ortamımıza, hem lezzetimize, hem de temiz havamıza.
Hı hı. Çok güzel. Neler söyleyelim buradan bizi izleyenlere?
Tatmadan geçmeyin derim.
Evet.
Özellikle Türkiye'ye gelenlere veya Türkiye'de olanlara hepsine buraya bekleriz. Güzel bir havamız var, deniz manzaramız çok güzel.
Aynen öyle.
Akşamüstü güneş batımını tavsiye ederim.
Daha da güzel olur. Çok güzel. Peki. Çok teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz? Herkesi bekleyelim.
Herkesi bekliyoruz.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Bir şey değil.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.